Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah, bismillah. Eyyâmen ma'dudat. Femen kâne minkum meridan ev ala seferin fe'iddetun min eyyâmil ukhar. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi hadisi kem min saimin leyse lehu min savmihi illel cu' vel ataş. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Çok değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Allahu Teala tuttuğumuz oruçlar hürmetine, içinde bulunduğumuz Cuma günü hürmetine ve Cuma saati hürmetine bizleri affettiği kullarından eylesin. Kendisine kul olmayı, Habibine ümmet olabilmeyi nasibi müyesser eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hayatta olanlarımıza sağlık, afiyet, sevdiklerimize iyilik, güzellik nasibi müyesser eylesin inşallah. Geçen cuma Kur'an-ı Kerim'deki oruçla ilgili ayet üzerinde durmuştuk. Ve kısa da olsa oruç kimlere farzdır, kimler tutmayabilir şeklinde izahatta bulunmuştuk. Bu hafta Allah nasip ederse sağlıklı oruç veya Allahu Teala'nın istediği oruç veyahut da oruca mani olan hal, hareketler nelerdir? Bunlardan kaçınmak icap ettiği hususunda dersimiz olacaktır inşallah. Okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala ayet-i kerimelerin son kısmında, uzun ayet olduğu için onu okumayacağım hepsini. Yalnız son kısmında Allahu Teala buyuruyor ki: "Ve litukebbirullaha ala ma hedakum ve leallekum teşkurun."
Mealen ayetlerin başından Allahu Teala sayılı gündür. Hasta olanlar, yolculukta olanlar başka bir zamanda tutmak üzere oruçlarını erteleyebilirler. Ama sayıyı tamamlamak icap eder. Yani kazasını yapmak lazım. Allahu Teala sizlere bu kolaylığı sağlamaktadır mealinde ayetin sonunda Allahu Teala ve litükebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve liteşkuru ve leallekum teşkurun. Şimdi burada çok önemli bir husus var. Şükredesiniz diye. Bunları ben size kolaylık sağladım. Oruç farz kılındı. Sizin faydanızadır. İşte sayılı gündür. Hasta olanlar, yolcu olanlar şu, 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 şu. Bunu size nasip eden, veren Allah'a bunu siz yaparken bol bol kendisini anasınız ve şükredesiniz diye biz size bunları nasip ettik. Demek ki oruç şükredilmesi gerekli olan bir ibadet. Veya oruçtaki kolaylıklar oraya da gidebilir. Ama eğer Allahu Teala şükredesiniz diye biz size bunları, bu kolaylıkları, bu ibadeti verdik, nasip ettik. Ola ki şükredersiniz diyorsa ben o zaman orucun şükredilmesi gerekli olan bir ibadettir. Bize Allah nasip etti, sana hamdü senalar olsun ya Rabbi demem gerekli olan bir ibadettir diye anlarım. Zaten orucu şöyle ele aldığımız zaman geçen vaazlarımızda ifade ettik. Orucun karşılığı ancak ve ancak cennettir. Karşılığı cennet olan bir ibadeti sana Allahu Teala nasip ediyor. Seni cennete götürecek amelleri kolaylaştırıyor. Hani cennet kapısı açık, cehennem kapısı kapalı, şeytan bağlı hadis-i şerifini söylemiştik. Senin cehenneme gitmemen için bütün efendim cehenneme götürücü kolaylıklar kaldırılıyor. Ben bunları size nasip ettim diyen Allahu Teala da ola ki bunları görür de şükredersiniz diye bana ayetin sonunda bu mesajı da veriyor. Şükredilecek bir ibadettir oruca erişmek ve orucu tutabilmek. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, madem ki öyle, orucu o şekliyle görerek oruca çok çok dikkat etmek lazım.
Okuduğum hadis-i şerifte Hazreti Peygamber çünkü buyuruyor ki, nice insanlar vardır, oruç tutarlar ama oruçlarında açlık ve susuzluk kendilerine kalır. Kem min saimin. Öyle oruç tutanlar vardır ki, leyse lehu min savmihi illel cu'vel ataş, onun orucundan kendisine kalan açlık ve susuzluktur. Peki Müslüman olarak Rabbimiz bizi bugünlere eriştirdi elhamdülillah. Aldık bir de onun üzerine oruç tutuyoruz diye sabahtan akşama kadar aç duruyoruz. Efendim ibadetlerimizi yapıyoruz. Yaptığımız bazı hareketler ve hallerden dolayı bu zümreye girdiğimizi düşünün. Açlığımız, susuzluğumuz kâr kalır da efendim orucun bereketinden, Ramazan'ın bereketinden istifade etmeden bayramı etmiş oluruz. Ne kadar kötü bir hal. Peki, bu duruma düşmemek için ne yapmak lazım? Bir başka hadis-i şerifte bunun cevabını arıyoruz. Hazreti Peygamber buyuruyor ki, Hamsun yuftir. 5 amel vardır ki orucu, yani oradaki lafız orucu bozar. Orucu bozar bildiğimiz yemek yemek içmek gibi değil. Ama mesela Türkçe'de de vardır. Adam ne diyor? Falanca bana bir laf söyledi hocam, bozdu beni. Onun değerini, onun sana getirisini bozar. Sevabını yani. Orucun hakiki manada sana getirecek olduğu değeri, sevabı bozar. Eksiltir. Nedir bunlar? El kezib, yalan konuşmak. El gıybe, gıybet etmek. En nemime, laf taşımak. Yemin el gamus, yalan yere şahitlik etmek. Ve nazaru bir şehve, şehvetle başkasına bakmak, orucun sevabını götüren amellerdir. Dolayısıyla bunlardan uzak durmak lazım ki orucun hem gözle, hem kulakla, hem dille, hem yürekle, hem mideyle, hem efendim ağızla tutulmuş olsun. Bütün uzuvlarla oruç olursa o zaman değeri, kıymeti ve oruç olmuş olur. Şimdi bunlara tek tek geleceğiz inşallah. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, yaptığımız büyük bir ibadet, şükredilecek bir ibadet. Allahu Teala ve leallekum teşkurun.
Ve umulur ki şükredersiniz. Yani şükredin. Size nasip ettiğim bu kolaylıklar ve bu ibadetten dolayı şükredin. Şükredilecek bir ibadette bana düşen öyleyse nedir? Bu şükürle beraber bu büyük ibadeti yerine getirmektir. Tam manasıyla yerine getirmektir. Tam manasıyla yerine getirilen bir oruç nasıldır? Gıybetten uzak, yalandan uzak, laf taşımaktan uzak, yalan yere şahitlikten uzak ve şehvetle nazardan uzak, şehvetin olduğu yerden uzak. Böyle bir oruç. Şimdi sosyal medyada görüyorsunuz. Geçen gün hoşuma gitti aslında da o fotoğrafı çekip almadım, pişman oldum. Adamın gözlerine mandal koymuş, ağzına fermuar koymuş, kulaklarına da tıpa koymuş. Allah böyle oruç nasip etsin demiş. Evet, harama bakmadan, dedikodu dinlemeden, gıybet yapmadan, yalan konuşmadan, ağzın, kulağın, gözün kapalı, aynen ağzın mideye giden kanal kapalı olduğu gibi hepsi kapalı. Adam oruç tutuyor. Efendim, sabahtan akşama kadar onu bunu çekiştiriyor. Bayanlar özellikle dikkat etsinler buna. Bunlar küçük gibi görünür. Bağlı olan şeytanın bize ektiği tohumlardır bunlar. Şeytan yok ama geçen hafta söyledim ben. Şeytan öyle bir yerleşmiş ki bize şeytani oyunların hepsini ezberletmiş. Dolayısıyla kendisi yok ama oyunlar kendi kendine dönüyor. Dedikodu olsun, efendim şu olsun, bu olsun. Hepimizin yaptığı hatalar, Allah muhafaza eylesin. Dolayısıyla bunlardan kaçınmak lazım sevgili kardeşler. Eğer oruç gibi oruç tuttum demek istiyor isek, eğer Allah huzurunda oruç sahibini Allah'tan isteyecek, şefaat edecek, şehitler aile fertlerine şehadetlik edecek. Efendim onlara cehenneme gitmemesi için Allahu Teala'dan onları dileyecek. Oruç aynı şekilde, okunan Kur'an-ı Kerim aynı şekilde. Oruç gelecek ve diyecek ki ya Rabbi, o sıcaklığa, o ateşe, o susuzluğa rağmen oruç tutan oruç sahiplerini ben cennete götürmek için şefaat etmek istiyorum diyecek. Ve Allahu Teala o şefaati oruca, Kur'an-ı Kerim'e, şehitlere verecektir. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, öyle bir oruç tutalım ki veya tuttuğumuz orucu öyle bir Koruyalım ki mahşer meydanında düşünün ki o sıcaklığın, güneşin tepede olduğu, herkesin günahına göre terin içerisinde kaldığı bir meydanda Allah'ın huzuruna çıkarak Ya Rabbi beni tutmuş olan şunu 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 ben cennete götürmek istiyorum deyip şefaat etsin. Ama sen onu öyle koruyacaksın ki dünyada yaşarken o da seni o mahşerde öyle koruyacak. Pandemi bazı insanlara çok yaradı. Şimdi dinliyorum tabii, cemaat bazen bazen bazı şeyleri söylüyor. İşte camilere sayı geldikten sonra başkaları için camiye giden veya zorlanan kişiler camileri artık terk etti. Ve ne diyor? Pandemi var, korkuyorum diyor hocam. Tamam, hep korkuyor musun? Ara sıra da uğrayan bir cumadan cumaya git en azından. Yok, pandemi var, bulaşacak diyor. Bakıyorsun dışarıda maskesiz geziyor veyahut da bürosunda şurada burada adam oturuyor, maskesiz oturuyor. Ama camide ne hikmetse bu camiler daha pandemi çıktığından beri birilerinin gözüne çok kötü battılar. Hala da devam ediyor. Adam da pandemi yüzünden oruç tutmuyor. Ne de olsa diyor cami de yok, oruç da yok, boş ver. Kimse kimseye bakmıyor artık. Öyle değil sevgili kardeşlerim. Hiç de öyle değil. Düşün ki kendini şöyle düşüneceksin. Mahşer meydanında namazların bozuk çıkmış. Efendim ailen senden kaçıyor, sen ailenden kaçıyorsun. Elde kalan bir oruç var. Eğer varsa gelmiş Allah huzuruna dikilmiş, Ya Rabbi bu adam böyle hataları var, kusurları var ama bu böyle böyle beni İskeçe'nin efendim herkes gezerken, içerken, dumanlarken bu adam beni tuttu ya Rabbi. Bunu ben kurtarmak istiyorum, bana müsaade et diyen bir oruç düşün. Şimdi biz ne düşünüyoruz? Boş ver, kimse görmüyor, tutma. Yat efendim, ne olacak canım? Aa. Yahu ben şaşıyorum, kadın kapalı sigara içiyor yolda. Yahu kardeşim ya o örtünden kurtul, ya o elindeki saptan kurtul. Sen Hristiyan aleminin içerisinde yaşıyorsun. Senin iki kat dinini koruman lazım. Ondan sonra da ne olacak? Ondan sonra da mahşerde gelecek senden benden önce ya Rabbi ben oruç tuttuydum işte, 2 gün tuttuydum, bir gün tuttuydum. Eskiden küçüklere oruç tuttururlardı. Ne derlerdi? Başında bir gün tut, ortasında tut, bir de sonunda tut, bağlayacağız iple oğlum derdik. Küçüklere öyle aldatırdık. Bunlar da gelecek bir günün. Vallahi orada ne oyun olur ne oyuncak olur. Orada herkesin azası, herkesin yaptığı kendine şahitlik eder. Çıkacak karşında miden konuşacak, karnın konuşacak, ağzın konuşacak, dilin konuşacak. Ya Rabbi bu adam bunu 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 yaptı. Ve Kur'an-ı Kerim'de diyor ki şahit olarak kendine yetersin o gün.
Artık o güne hazırlanmayı düşünmüyorsak, şu serin günlerde oruç da tutmazsın, namaz da kılmazsın, hiçbir şey yapmazsın. Bize düşen hatırlatmaktır. Bizim işimiz hatırlatmaktır. Ama maalesef cahillik mi diyeceğiz, birilerine hoş görmek veyahut da bazıları da çalım satıyor biliyorsunuz. Efendim oruç tutmuyor. Oruç tutmuyorum. Tamam be kardeşim. Kime kafa tutuyorsun? Bana mı kafa tutacaksın? Bana mı göstereceksin? Bana gösterme be güzel kardeşim. Seni ahirette kurtaracak olan o orucuna göster. Sen Allahu Teala seni takip ediyor, ona bak. Zaten bana gösterirsen o orucunun değeri yok. Niye orucun sevabı belli değil, Allahu Teala yalnız biliyor? Çünkü kimin oruç tuttuğu belli değil. Niye yalnız oruçta riya olmuyor, gösteriş olmuyor? Çünkü benim oruçlu olup olmadığımı bilmiyorsun, biliyor musunuz? Bu kadar bağırabiliyorsa hoca, acaba bu adam oruçlu mu oruçsuz mu dersiniz. Geçen hafta uyuyordum neredeyse. Oruçluyum elhamdülillah. Ama kimse kimsenin oruçlu olduğunu bilmediği için gösteriş de yok orada. Onun için sevabında sınır da yok. Sen böyle bir sevabı kaçırmayı düşünüyorsan ben bir şey diyemem. Yakışmaz ama bir Müslümanın Ramazan gününde Hristiyanlarla beraber gezerken, otururken oruç yemesi yakışmaz. Bu memleketlerde, Balkanlarda İslam kılıçla, zorla gelmemiştir. Gelen öncü kuvvetleri buralara yerleşmiş, İslam'ın güzelliğini tanıtmış insanlara, öyle insanlar Müslüman olmuştur. Sen şimdi kalkıp bu İslam'ı efendim Ramazan'a hakaret ederek, Müslümana hakaret ederek küçük düşüremezsin. Vebali var. Yarın öbür gün o Hristiyan kalkar da derse ki ya Rabbi ben bu adam bana örnek olsun diye yanına oturdum. Örnek olacağı yerde ördek oldu bana. Beni daha çok küfürde sabit kıldı. Ben bundan sorumluyum derse ne yapacaksın? Kendi günahını yetmiyor, bir de başkasının günahını mı çekeceksin? Bunlara dikkat etmek lazım. Dikkat etmediğimiz takdirde tuttuğumuz oruçların ne faydası kalır? Ha işte bak. Öyle oruç tutan adamlar vardır ki tuttuğu oruçlardan kendilerine açlık ve susuzluk kalır. Şimdi gelelim öbür hadis-i şerife. Hamsun yuftirin. 5 amel vardır ki yaparsanız orucunuzun sevabı kalmaz. Evet. Açlık ve susuzluk kalır. Sevabı kalmaz. Bereketi kalmaz. Bereket nedir? Bilir misiniz bereket nedir? Başka zaman açıkladım mı bilmem. Ben hep bereketi düşünürdüm, düşünürdüm. Bir gün bir kitapta bir örnek gördüm. Çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşayım. Diyor ki, Köpek diyor 7 tane doğurur. Dünyanın köpekle dolu olması lazım. Keçi koyun 2 tane en çok doğurur. Hadi kıyamet kopsa 3 tane, sürüde 2-3 tanesi 3 tane yapar. Ama köpekler sayılıdır, 5-10 tanedir. Keçi koyun dünya kadar. Ye ye bitmez, kes kes bitmez. Bereket budur. O bereketli hayvandır. Bereketin işte izahatını iki hayvan üzerinden yapıyor. Çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşıyorum. Şimdi orucunun bereketi kalmaz. Yani ne dedi geçen haftalarda? Camın dibinde boş boş duruyorsun. Suskunluğu bile ibadettir diyor Hazreti Peygamber. Ya salavat çekmiyorsun. O salavat çekmediğin anların bile araba sürüyorsun, gidiyorsun işine. Arabadaki o boş duruşun bile ibadet. Böyle bir ibadet düşünün siz. Ama bunu yaptığın işlerden efendim bozarsan, kaybedersen yazık olur. Onun için hamsun yuftirne, bereketini alır, sevabını alır, boş boş yalnız açlık susuzluk kalır. E o zaman hocam ben öyle bir şeyler yapıyorsam tutmayayım oruç. Ya borç sırtında kalır. En azından açlık susuzluk çeker, borçtan kurtulursun. Ama biz istiyoruz ki hem borcuyla hem sevabıyla hem bereketiyle orucu tutmuş olalım. Bereketli bir oruç için öyleyse yalandan uzak duracaksın. Yalan. Yalan öyle bir şey ki kendi kendini besler. Bir defa söylersin, nerede hangi yalanı söylediğini unutursun, yeniden yalan söylersin tutulmamak için. Onu da unutursun, başka bir yalan söylersin, yalan fabrikasına dönersin. Onun için yalan işinden kaçacaksın, şeytani ameldir. Yalan söylemeyeceksin arkadaş, doğruyu söyle. Zarar gelse de doğrudan gelsin. Bugün zarar gelir, yarın o doğrunun mükafatı sana gelir. En azından mahşerde Allah huzurunda hesabını doğru vermiş olursun. Gıybe. Gıybet dedikodu. Bir gün Hazreti Ayşe annemiz oturuyordu Hazreti Peygamber'in yanında. Kısa boylu bir sahabi kadın geldi. Hazreti Peygamber'e bir şeyler sordu. Ayrıldı gitti. Hazreti Ayşe gencecik. Hoşuna gitti kadının kısalığı, hoşuna gitmesine rağmen dedi ki, ya Resulallah dedi, ne kadar kısa boylu bir kadın dedi. Hazreti Peygamber yanında bir tas vardı, tükür dedi ya Ayşe. Affedersiniz, tükürdü, baktı ki içinde et parçası kanla karışık. Ayet-i kerimede çünkü ölmüş kardeşinizin etini yemek istemiyorsanız gıybetini yapmayın. Ölmüş kardeşinizin etini yemek kadar çirkindir. Bu ne dedi ya Resulallah? Bu dedi ayette dedi gösterilen işte dedi onun ölmüş etini dedi sen yiyordun. Onun için Falancanın pişmancanın. Bakın bilgi mahiyetinde bazen bazı şeyleri konuşmak bilgi mahiyetinde farklıdır. Gıybetin de tabii çeşitleri var. Ama adamda yok bir şey veyahut da olan bir şey hoşuna gitmeyecekse bunu konuşmak. Ben bazen biri hakkında konuşurum mesela gelirken işte falanca geliyor kelini güzel parlatmış diyorum, jiletle kesmiş, geldiğinde yüzüne söylüyorum bak. Şimdi bu bir nevi bunu konuştum söylüyorum bak senin önünde de. Yani onun yüzüne söyleyebileceğin şey haberi olduğunda kızmayacaksa bu büyük gıybet. Ama kızacaksa da küçük gıybet oluyor. Bu da şey, kızacaksa büyük gıybet, kızmayacaksa da o da gıybet ama küçüğünden oluyor. Dolayısıyla başkası hakkında önündeyken ne konuşacaksanız konuşun, arkasından konuşmaya gerek yok. Ne yapıyor? Bu sefer hak sahibi ediyor seni, onu senin ibadetlerinde. Öbür dünyada bunun affı yok. Niye? Kul hakkına girdiği için. Ve diyecek ki ya Rabbi ben bundan şikayetçiyim. Benim aleyhime konuşmuş. Ödeşin bakalım. Nasıl ödeşeceksin? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sordu, dedi ki müflis kimdir? Ashab-ı kiram dedi ki ya Resulallah malı olup da malı iflas eden, biten adamdır müflis. Yok dedi, o değil. Müflis dedi dağlar kadar sevaplarla mahşere gelir. Ondan sonra buna şunu yapmıştır, buna bunu yapmıştır. Sevaplarını dağıtır dağıtır biter. Ama alacaklılar bitmemiştir. Bu sefer onların günahları yüklenir bu adama helalleşmek için. Dağlar kadar sevaplarla gelip de dağlar kadar günahlarla kalan adamdır müflis. İflas etmek istemiyorsak oruç, bak niye oruç geliyor? Sus diyor, öğren diyor, edebi şeytan yok, aman sabret diyor, konuşma diyor. Efendim gücün zayıflıyor bilmem ne. Öğren diyor bunları ki 11 aydan efendim 11 ayın sultanından sonra onları devam ettiresin. Biz Ramazan'da yapıyorsak artık Ramazan'dan sonrasında gene hiçbir şey kalmaz. Nemime, laf taşımak. Yalan dedik, gıybet dedik, laf taşımak. Laf taşımak da çok çirkindir. Biri sana derdini açıyor, efendim bir şey söylüyor, velev ki dedikodu olsa bile bunu gidip sahibine yetiştirmek, ondan sonra araları açmak, kavgalar ettirmek, bu da büyük bir musibet. Müslümanların arasını açan büyük bir mikrop. Bundan da uzak kalmak lazım. Oruçlu ve oruçsuz. Ama oruçluyken özellikle dikkat etmek lazım. Yeminel gamus. Yalan yere şahitlik etmek. Yalan yere şahitlik etmek de Müslümana yakışmaz. Neden? Ne diyorsun? Vallahi diyorsun. Veyahut da Kur'an-ı Kerim'e el basıyorsun. Ya Rabbi şu senin kelamına el basıyorum ki bu böyleydi. Halbuki başka türlü. Allah-u Teala bilmiyor mu? Biliyor.
Onun için bazıları Kur'an çarpar diye korkuyorlar. Çünkü göz göre yalan konuşuyorlar. Kur'an çarpmasa da dünyada mahşer meydanında Allah çarpar, hiç merak etme. Dünyada birkaç kuruş veyahut da birilerine hoş görünmek için yalan yere yeminler, efendim yalanlar, gıybetler, şunlar bunlar, ahirette bunların hepsinin hesabı çıkar. Ne koca adamlar var yalan arkasına sığınır. Efendim iftiranın arkasına sığınır. Yalan şehadetin arkasına sığınır. Ve büyüklüğü o zanneder. Bunlara dikkat edelim sevgili kardeşlerim. Ve sonuncusu ve nazaru bir şehve, şehvetle efendim bakmaktır. Şehvet biliyorsunuz Ramazan içerisinde kişinin ailesiyle oruçlu iken beraber olması, birleşmesi yasaktır. Ama geceleri müsaade vardır. Dolayısıyla şehvetle bir başkasına göz zinası dediğimiz husus bakmak Ramazan'ın bereketini, sevabını, güzelliğini bizden alır. Bir şey eşinle yasaksa başkasıyla hayli hayli yasaktır. Bunu o şekliyle düşünerek hareket etmek lazım. Ve oruçlarımızı boşu boşuna heba etmemek lazım sevgili kardeşlerim. Nice oruçlar tuttuk, Ramazanlar gördük. Eğer bu hatalar var idiyse yarın öbür gün öbür tarafta oruçsuz bir şekilde kalmak çok büyük bir mahcubiyet olur. Kendini seven insan bunları güzel düşünür. Biz de inşallah kendimizi sevelim. Kendimizi sevelim derken gururlanalım, kibirlenelim değil. Akibetimizi, yarınımızı düşünelim. Mahşer meydanını düşünelim. Allah huzurundaki mahcubiyetimizi düşünelim. Kastım odur. Kendimizi sevelim. Yarınımızda ne olacak, ne bitecek, nasıl gideceğiz Allah huzuruna, neyle gideceğiz, torbamızda ne var ne yok, bunların hepsinin hesabını yapalım inşallah. Ramazan-ı Şerif büyük fırsattır, bunu değerlendirelim. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Allah tuttuğumuz oruçlarda yaptığımız hatalar, kusurlar varsa o kusur ve hatalardan vazgeçmeyi bize nasip eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Dünyayı içinde bulunduğumuz bu pandemi sıkıntısından en yakın zamanda kurtarsın inşallah. Hayatlarımıza dönelim. Hayatlarımıza dönelim. İbadetlerimizi gerektiği şekilde yapalım. İnsanlar her şeyde serbest olsunlar. Çünkü camilerin efendim açık da olsa cemaati az, cemaat camiden uzak, gönülleri rahatsız. Bunların hepsinin inşallah en yakın zamanda Rabbim gitmesine bizlere nasibi müyesser eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız tekrar mübarek olsun. Rıza lillahil Fatiha.